Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında birazcık doğaçlama takılacağım diyebilirim. Çünkü gitmek istediğim aslında bir alışveriş yeri var. Çok sık gitmiyorum, birazcık bana uzak ama acil almam gereken bazı şeyler var. Siz de bana eşlik edin istedim aslında. Pek bilmediğim için şimdilik şu an size çok net bir şey söyleyemiyorum. Almaya gittiğim şeyler ev ihtiyaçları gibi şeyler olacak. Hem birlikte gideriz, hem birlikte görürüz. Hem yolumuza görmüş olursunuz diye düşündüm. O zaman başlayalım. Evet, az önce gösterdiğim mezarlık. Tabii ki benim sürekli geçtiğim bir yer açıkçası. Artık alıştım. İlk böyle gördüğüm zaman biraz böyle tüyler ürpertici <laughs> şeyler oluyordu. Akşam falan geçerken hele daha da tabii ıssız oluyor. Arkadaşlar iki taraf vardı gördüğünüz üzere. Bir taraftakiler zaten bayağı 1939'dan falan vefat etmiş insanlar. Yani çok eski. Ama diğerleri yeni oldukları için sürekli bir çiçek. Korona döneminde falan da oldu. Vefat edenleri gömüyorlar. Sonra sürekli balonlar, çiçekler falan ve bunun firmalar tarafından falan da geldiğini gördüm. Yani biz daha o noktaya gelemedik ama gelmeden <laughs> direkt çiçeğini, pastasını, böceğini, balonunu gönderiyorlar. Mesela Happy Birthday diye balon vardı. Bilmiyorum, bu da onların belki kendilerini rahatlatma şeklidir. Evet, şu an ne tarafa doğru gidiyorum? Tottenham Stadyumu'na doğru gidiyorum. Tottenham'ı belki beyefendiler bilirler. Ben buraya gelince de öğrendim. Normalde maç dönemi burası inanılmaz derecede kalabalık oluyor. Bayan erkek inanılmaz bir şekilde bir seyircisi var Tottenham'ın. Ve hepsi böyle atkılıyla falan geliyorlar. Trabzonsporlu olarak bu beni görünce bayağı mutlu etmişti. Şimdi size stadyumu birazcık dışarıdan göstereceğim.
Ay inanılmaz bir rüzgar var. Size birazcık olsun dışarıdan da olsun gösterdim. Bu arada bu Tottenham maçından sonra tabii insanlar buradaki barlara falan da çok geliyor. Hatta birazdan bir bar göstereceğim. Kapısında falan hani Tottenham'ın amblemi var. Gerçekten de burası bu ruha sahip çıkıyor diyebilirim. Şimdi ben nasıl bir yere geldim? Böyle geçenki gittiğim bir önceki videomu hala izlemediyseniz yukarıdan size butonu bırakıyorum. Hemen izleyebilirsiniz. Bir önceki gittiğim yer gibi böyle bir shopping center'dayım. Böyle farklı farklı markaların olduğu bir yerdeyim. Bu arada biraz acele etmem gerekiyor. Biraz geç kalmışım. Alacaklarımı almam lazım. Ama sizle birlikte yine etrafta neler var neler yok, onlara zaten bakacağım. Evet, mesela şimdi buraya neden <laughs> geldiğimi açıklıyorum. Genelde Oral-B'nin şeylerini böyle 2-3 pound, 3 pound'a falan bulursunuz. 1.89'a bunu denemek istiyorum mesela.
Okul sezonu açılacağı için ama göstermek istediğim şöyle tatlı şeyler var. Evet arkadaşlar. Evet, galiba bunu almaya karar verdim. Biraz kararsızım ama. <laughs> Biliyorsunuz genelde marketlerin hepsinde hep her şey var yani. Hani bulabileceğiniz ev ürünleri, alışveriş yapabileceğiniz ürünler, birçok şey oluyor. Ben şimdi biraz acele ettim. Çünkü almam gereken şeyler var. 6'da kapanıyor <laughs> burası. Ama birazcık yemek, böyle abur cubur reyonu var buranın az bir kısım. Orayı şimdi göstereceğim. Ben burada bu sweet chili sosa alıştım ama bu markanınki değil, başka bir marka. Şu anda da onu bulamıyorum. O yüzden her sweet chili sos gördüğümde acaba iyi midir diye bir bakıyorum. Yani şimdi şöyle bir oyun hamurunun içerisine kim düşmüyor? Yuh. İnanılmaz. 16 parçalık. Çocuklar için craft box'lar yapmışlar. Yani kendileri bir şeyler yapsın diye.
Ben defterler. Bir ben mi düşüyorum ya? Çok iyi değil mi? Harry Potter hastaları burada mı? Evet, benim kullandığım yağlardan biri. 2 for 1. Fiyatı da gerçekten iyi. Genelde 2 pound falan oluyor. Burada da aynı şekilde soslar var. Bunu bayağı seviyorum. Evet, şimdi mağaza kapanmadan çıktım. Saat burada 6, yani Türkiye saatiyle 8 oluyor. Aramızda bu arada 2 saat var. Biz 2 saat daha erkeniz. Şu an alışverişimi yaptım. Şu andaki bu markette biraz acele ettiğim için çok fazla sizle konuşmadım. Ama ürün fiyatlarını gördüğünüzü düşünüyorum. Detaylı bir şekilde yine çekmeye çalıştım sizler için. Bugünlük galiba bu kadar. Şimdi dönüş yoluna geçeceğim. Akşama falan bir şeyler hazırlayacağım. Bana eşlik ettiğiniz için şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Size birkaç şeyden de bahsetmek istiyorum ya. Bu fiyat olayları biraz garip yani. Her yer, her şey, her yerde ucuz olmuyor tabii ki. O yüzden çok gezmeniz gerekiyor. Yani bir yere geliyorsunuz, cif ucuz, bir yere gidiyorsunuz, yağ ucuz, bir yere gidiyorsunuz, o ucuz, bu ucuz falan filan. Biraz takip etmeniz lazım. Açıkçası bu Türkiye'de böyle değil yani. Hani genelde marketlerde 20 kuruş oynar, 10 kuruş oynar ama burada bir pound'a kadar oynuyor. Yani bu da büyük bir şey oluyor yani. Bir pound'a çok daha farklı bir şey alabiliyorsunuz. Ve insanlar da o yüzden bunu çok takip ediyorlar. Şu an geldiğim yer biraz öyle bir yer. <laughs> Ben de bir tanıdığım vasıtasıyla öğrendim. Bilmiyordum burayı. Bugün bana eşlik ettiniz siz de. Bu taraflarda hem benim mahallemi gezdik Hem de sizle birlikte bir gün geçirdik. Kendinize iyi bakın. Bu arada videolara pek yorum atmıyorsunuz. Bu beni biraz üzüyor. Şimdi açık açık net konuşalım. Bunu artık halledelim. Bir kere ben böyle bir izlenme sayısına, böyle bir abone beni gerçekten ikinci üzen şeylerden biri. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizden çok çok rica ediyorum. Çünkü bu benim için önemli. Biliyorsunuz ki burada kalabilmem için de önemli. Ve bunun yanı sıra da beğenmeyi ve yorum yaparsanız aslında ben sizin isteklerinizi yerine getirerek daha farklı videolar çekebilirim. Bunu bu yüzden istiyorum. Aslında bunu sizin için istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.